Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız. Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu top tehlike yaratabilir. Takım arkadaşlarının bulunduğu noktaya doğru. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Torreira. Sané şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Gabriel Sara arkaya doğru nefis bir top attı. Torreira. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Kaleye yakın bir bölgeden çok sert bir şut ancak isabetli olmuyor. Osimhen. Galatasaray topu kaptırıyor. Göztepe topu kazandı. Torreira. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Torreira. Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyorlar. Osimhen. Torreira. Osimhen golü atacak mı? Ve kaleci uzanmayı başardı. Göztepe topu kaybetti. Leroy Sané. İlkay Gündoğan kaleye vurdu. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Göztepe kanatta boş bir alan yakaladı. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor.
Galatasaray geçtiğimiz on beş dakikada rakibine kıyasla daha çok toplu oynadı. Bakalım bu tempoyla aradıkları golü bularak öne geçebilecekler mi?
Gabriel Sara. Sané aradan müthiş gönderdi. Osimhen. Kaleci bu topa izin vermiyor. Furkan Bayır. Göztepe topu kaptırdı. Gabriel Sara. Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Şiir gibi paslaşıyorlar. Rakipleri hızlarına yetişemiyor.
Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Torreira bu topu kurtardı. Kornerden topu içeri kesti. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor. Ve Rams Park'ta ikinci yarı başlıyor.
Gabriel Sara. Gabriel Sara. Ve kaleci kurtarıyor. Gabriel Sara. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Barış Alper Yılmaz. Kaleciden iyi bir kurtarış.
Sevgili futbol severler, lütfen görevliler için ayrılan alanlara girmeyiniz.
Ve bu müdahale sonrası top taca çıkıyor.
Teşekkürler.
Bugün ne yazık ki beklentilerin altında kaldı ve şimdi oyundan alınıyor. Çok yerinde bir müdahale. Sane gelen ortayı bekliyor. Kalesini vuruyor ama isabet yok.
Aslında etkili bir vuruştu ama çok az farkla kaçırdı.
Kritik bir pas gönderiyor. Top hala ayağında. Bir fırsat yaratmak istiyor. Ve bu topu tutmayı başardı. Rakibin baskısı var. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek. Galatasaray topu rakipten kapıyor. Davinson Sanchez. Torreira. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Juan. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Leroy Sané.
Galatasaray taraftarı bu maçı kazanabileceklerine inanıyor ve son dakikalarda tezahüratlarını iyice arttırıyor.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Eren Elmalı.
Şimdi rakip ceza sahasına doğru gidiyor. Havadan tehlikeli bir top olabilir. İlkay Gündoğan ve top ağlarda İlk golü bularak maçın son dakikalarına önde giriyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz. Topu geriye doğru çekip nefis bir pas bırakıyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Son beş dakikaya girerken heyecan sürüyor çünkü fark sadece bir gol. Havadan çok tehlikeli bir top. Etkili bir pas olabilir. Hakem düdüğü çalıyor. Göztepe serbest vuruş kullanacak. Ve hakem Galatasaray lehine avantaja bırakıyor. Rakip yarı sahada etkili müdahale. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar, sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
İlkay Gündoğan maçın iyi isimlerinden biriydi ve taraftarın da beğenisini topladığını söyleyebiliriz.
Bugün gerçekten onun günüydü. Çok sayıda fırsat yakaladı, iyi performans sergiledi ve golünü de attı. Galibiyetin mimarlarından biri oldu.